Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Hayat baştan sona bir ibadet olabilir. Ve Allah Celle Celaluhu bize hayatı bir ibadet, şuur ve niyetiyle yaşamayı nasip eylesin inşallah. İbadet bütün bir hayatı Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yapmaktır. Yani Allah'ın emir ve yasakları bir nevi Allah'ın iradesidir, buyruğudur. Allah'ın iradesini kendi iradesine tercih ederek Allah'ın istediği gibi yaşamak. Bu Allah'ın menfaatine değil, bu kulun menfaatine. Çünkü Allah bu dini kul için gönderdi. Kulun çıkarı için, kulun menfaati için, kulun huzuru ve mutluluğu içindir din. Allah'a oradan bir fayda gitmez. Akıl vermiş Allah Celle Celaluhu. Oku, araştır, tecrübe et ve gör. Allah'ın kanunlarına bağlı yaşayan milletler nasıl yüceliyor? Allah'ın kanununa bağlı kalmayan insanlar nasıl düşüyor? Bazen zamanımızda olduğu gibi Allah'ın şeriatına baş kaldıran kimi devletler ilimde, teknikte üstün olmanın verdiği maddi bir güçle yeryüzünü istila etseler bile kan ve gözyaşından başka bir şey vermiyor. İnsanların haklarını gasp ediyor, sömürüyor onları. O emperyalist kafirler alıyor oradaki zenginlikleri ülkelerine taşıyorlar. Fakat ülkeleri bu şımarıklık karşısında yemeye, içmeye, fuhşa, alkole, uyuşturucuya, zevk-ü sefaya düşerek kalitesizleşiyor ve alçaklaşıyorlar. Güçlü ve zengin, müreffeh olmalarına rağmen mutlu değiller. Sonuç itibariyle rahatları yok, huzurları yok, mutlulukları yok. İnsanlıktan uzaklaşmışlar. Evet, böyle olacağı baştan malum. Çünkü Allah'a itaat edilmeyen yerde mahluka itaat onlara ancak cehennem gibi bir hayat verir. Değerli kardeşlerim, İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Allah'ın iradesi doğrultusunda yaşamak mecburiyetindedir. Yoksa başıboş, başı bozuk bir insan olur ki, toplum olur ki, e, yani böyle bir insana da herhalde halife denmez. Dense dense serseri denir ya. Değerli kardeşlerim, insan yeryüzüne gönderilirken akıl, duyu, güdü, yeti yani kabiliyet gibi bazı güzelliklerle donatılmıştır. Ancak bu kabiliyetler yeryüzünü kısmen tanımaya ve ondan faydalanmaya yetebilir, yani yarayabilir ama insanın bir de manevi tarafı var. Kendisini bilme, varoluş sırrını anlayabilme, kendisini ve toplumu idare etme, yani helal ve haramı tayin etme, sosyal ilişkileri düzenleme, e, milleti yönlendirecek kanunları koyma noktasında Allah'ın insana verdiği akıl, duyu, güdü, yetiler yetersiz kalıyor. İşte Allah o yetersizliği kendi yarattığı insanı bilmez mi? Din ile tamamlıyor. Din olmadan, yani İslam olmadan insan eksiktir. Ve işte bu sebeptendir ki mümin veya kafir olsun insan, yeryüzünün değişmez kanunları. Yani biz onlara sünnetullah diyoruz. Görmez misiniz? Güneş oradan doğuyor, buradan batıyor. Her sene, her gün aynı dakikada. Gün yirmi dört saat dönüyor dünya. Güneş etrafında, ay, doğuşu batışı, gece gündüz birbirini takip ediş, mevsimler, ağaçların bitişi, suların akışı, yağmurun inişi, her şey bir kanuna göre. Allah'ın koyduğu bu kanunlara biz sünnetullah diyoruz ve bunlara bakarak oradan fizik, kimya, matematik, astronomi, tıp, mühendislik, bayındırlık gibi bir kısım insan, ilimleri keşfediyoruz tecrübeyle. Akıl buna yetiyor. Ve bu keşifler bazen insanları hayran bırakacak neticeler doğuruyor. Biz bugün teknik diyoruz. Hayatımızda bu teknikten istifade ediyoruz. İşte bu videolar, bu telefonlar, bindiğimiz arabalar, gökyüzüne uydu, fırlattığımız uydu <laughs> araçları vesaire vesaire vesaire.
Hayatımızı geliştiriyor, güzelleştiriyor, kolaylaştırıyorlar. Ayrı coğrafyalarda yaşamalarına rağmen insanlar akıllarını kullanarak benzeri şeylere ulaşabiliyorlar. Yani Türkiye'de iki kere iki dört, Amerika'da da öyle, Hindistan'da da öyle. Yani Hindistanlar da iki kere iki dört dediği zaman bunu Türkiye'den mi öğrendiler? Ya da Amerikalılar Hindistan'dan mı öğrendiler? Yok. İnsan aklına Allah Celle Celaluhu bu bilgileri edinmeyi koymuştur yani. İnsan çalışmakla, bu aklını kullanmakla matematik, fizik, kimya, coğrafi veya gökyüzüne dair bir kısım gerçekleri keşfedebilir. İnsanın yaptığı da bir keşiften ibarettir. Yoktan var etmiyor. Allah'ın yarattıklarını önceden bilmiyordu, sonradan keşfediyor. Diyor ki bak bu böyle çalışıyor. Biz bundan şöyle istifade edebiliriz. Allah'ın verdiği akıl sayesinde. Yeni bir şey yaratma değil, var olandaki hikmeti bilme insanın yaptığı yani. Değerli kardeşlerim, bu yüzden Allah Celle Celaluhu peygamberleri ve kitapları ile hiçbir zaman insanlara bu akli ve tabii ilimleri öğretmemiş. Kur'an'a baktığınız zaman bir fizik kitabı, bir matematik, bir coğrafya kitabı değil. Dokunuyor, geçiyor. Neden? Gerek yok ki. Yarattığı insan aklını kullanarak bunları bilebilir. Buna gerek yok ama bir şeye gerek var. Nedir o? İnsanlara kendilerini tanıtmak. Rablerini tanıtmak. Yani insanın kendini ve kendisi gibi insanların oluşturduğu topluma ve Allah'a karşı olan görevlerine. Nedir bu? İnsan tartışıyor. Eğer Allah'a kulak vermezse peygambere kulak vermez. İnsan nedir? Niçin vardır? Yeryüzüne geliş amacı, varoluş amacı nedir? Öldükten sonra nereye gidecektir? Felsefe, felsefe, felsefe. Felsefe bu varoluş problemleri, epistemoloji, bilgi edinme problemleri vesaire vesaire problemlerle dolu ve herkes birbirini nakseden çelişkisi bile söylüyor. Halbuki bu filozofların kafalarını çatlatırcasına Uğraştıkları ve sonuçta da bir şey söyledikleri ama bütünlemedikleri konularda sıradan bir Müslümanı konuşturursan insan nedir? Bilir. Nereden gelmiştir? Bilir. Niçin gelmiştir? Niçin var olmuştur? Bilir. Nereye gidecektir? Bilir. Bu konuda hiçbir tereddüdü, hiçbir vesvesesi yoktur. Hiçbir kuşkusu yoktur. Kafasına takılan bir şey de yoktur elhamdülillah. İşte din bunun içindir. Ve bu hayatı yaşamanın bir kısım kanunları vardır. Allah bunu öğretiyor. Mesela işte İslam canın korunması, malın korunması, ırzın korunması, nefsin korunması, neslin korunmasını emreder diyoruz. Diyorlar ki efendim bunu modern hukuk da söyler. Ama ayrıntılıya gel bakalım şimdi. Allah Celle Celaluhu canın korunmasını istiyor ve bunun için diyor ki bile bile kasıtla bir insanı öldüren, öldürürse bir insan onun öldürülenin velisine üç hak tanıdık. Dilerse kısasa kısas öldürür, dilerse diyet ister yüz deve, iki yüz sığır, iki bin koyun, dilerse de affeder diyor. Üç yetkiden birisini seçebilir. Şimdi dilerse öldürülür. Öldürülsün diyor, o da öldürülüyor. O zaman katil öldürmek için elini kaldırdığında hançer ya da silahı düşünüyor. Ben de ölebilirim, vazgeçiyor. Ama çağın insanı ne yapıyor? İdam cezasını kaldıralım, bu bir cinayettir diyor. Ve bir bakıyorsunuz ki cinayetler almış yürümüş. Şimdi kadın cinayetleri diyorlar. Küçücük küçücük çocukların ırzına geçiyor, öldürüyorlar. Sen ki ona hapse atıyorsun, bir ömür besliyorsun. Bir ömür de değil. Veya hapis diyorlar, yirmi sene sonra çıkıyor. Veya bir af geliyor, on sene sonra, beş sene sonra çıkıyor. Adam cayır cayır bütün memleketin ormanlarını yakıyor. Sarhoştum, kafam bozuldu, babamla dövüştüm diyor. Sen onu atıyorsun içerisi, on yıl ceza versen birkaç yıl sonra çıkıyor yani. E sonra da cinayetlerin önü alınmıyor. Ne oldu? Ama sen o ölüm cezasını Allah'ın istediği gibi yapsan, adam adam öldürürken düşünür. Hırsızlık yaparken eline bir daha bakar. Geri çekir, caydırır yani. Fuhşu Allah cezalandırır. İspatı çok zor ama edilirse de ağır cezası vardır. E bunları vermeyelim. E vermezsen ne oluyor? İçkiyi yasaklamıyorsun, uyuşturucuyu yasaklıyorsun. Niye? Farkı ne yani?
Fuhşu serbest bırakıyorsun. Fuhşu serbest bırakıyorsun, on sekiz yaşından evvel evlenmeyi yasaklıyorsun. Mantık mı bunlar yani? Vesaire vesaire. Bilmiyor değerli kardeşler. İnsan bu noktada tecrübeyle hareket ediyor. Yürürken dizi taşa değiyor. Küt eyvah diyor. Kafası taşa değiyor. Eyvah diyor. O kanunu değiştiriyor. Biraz sonra o kanunu değiştir. Biraz sonra o kanunu tekrar değiştir. Babayla oğlun yaşadığı kanun farklı, cemiyette bir dikiş tutmuyor. Ama İslam toplumu olsa Allah'ın kanunlarını herkes bilir ve her zaman geçerlidir. İşte huzur burada. İşte barış burada. İnsanlara kendilerini tanıtmak, Rablerini tanıtmak dedik. Yani insanın kendisine ve kendisi gibi olan insanlarla oluşturduğu topluma ve Allah'a karşı görevlerini tayin etme. İnsanların birbirleriyle olan ilişkilerini düzenleme. Emirler ve yasaklar, yani dini ifadeyle helal ve haramlar nelerdir? Bunu insana verirsen beceremiyor. Helal ve haram insana verirsen içkiyi helal sayıyor, uyuşturucuyu haram sayıyor. Zinayı serbest bırakıyor, zina suç değildir diyor. Açıklık, saçıklığı teşvik ediyor. Sonra da efendim cinsel bir kısım suçlar işleniyor diyor. Sen teşvik ediyorsun. İşte dinde ne gibi cezalarla karşılaşacak bir suçu, tayini, suçun tayini, cezasının tayini insan belirlemede yanılıyor. Onun için on senede bir kanunu değiştiriyorlar. Bu beceremediklerinin alametidir. Kimlerle nasıl evlenilir, nasıl boşanılır? Ölüm ve ölümle gelen sorumluluklar nelerdir? Hayır nedir, şer nedir? Bir başka deyişle güzel nedir, çirkin nedir, faydalı nedir, zararlı nedir? Kim tayin edecek bunları? İnsana kalırsa bilmiyor işte. Allah belirliyor. İnsanı yaratan ve onun menfaatini düşünen Allah. Bazı şeyler kabataslak bilinse de ayrıntına girdiğiniz zaman iş değişiyor. Onlara en güzel bir şekilde nasıl tepki verilir? Değerli kardeşlerim, insan bunu beceremiyor.
İşte bütün bunların en mükemmel ve tartışmasız doğru cevabını insanoğlu Allah'ın emir ve yasaklarında buluyor. Kendisinin bilemediği, bulamadığı bu doğruların doğru ve faydalı cevabını dinde buluyor. Dolayısıyla işte bazı laik kafalar biz e, dinin emirlerini e, devlet hayatında uygulayamayız diyorlar. Böyle bir meclisten yasa geçerse onu reddederiz diyorlar. Öyle mi? Peki dinin emridir. Şeriatın emridir. Anne ile evlenilmez. Kız ile evlenilmez. Şeriatın emridir. Allah'ın emri. E senin kanununda da bu var. Kaldır öyleyse onu. Değerli kardeşlerim, biz bu kanunlarını Avrupa'dan aldığımızda tercüme edip üstüne Türk kanunları dediğimiz zaman böyleydi. Ama yarın Avrupa'da iş değişecek. İnsanların annesiyle kızıyla evlenmesi yasağı kalkacak. İsteyen evlenir, isteyen evlenmez. Bize ne? Serbest bırakalım diyecekler. O zaman Türkiye'de şimdi bu kanunu övenler ne yapacak? Ben size söyleyeyim. Bu pozitivist, materyalist, seküler kafalılar Avrupa'nın o kanunu alıp Türkiye'ye getirecekler. Eğer Türkiye toplumu İslam'ı isteyen, yaşayan ve isteyen bir toplum olmazsa. Ve o zaman da Allah korusun Lut kavmi gibi, Ad kavmi gibi, Semud kavmi gibi helaka gidecektir. Söz uzattık, bağışlayın. Netice-i kelam, Allah Celle Celaluhu peygamberleri ve kitapları aracılığıyla insanın bütün bu sorunlarını çözmek için din göndermiştir. İlk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam, son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve bu arasındaki gelen bütün peygamberlerin getirdiği din aynıdır, İslam. Ama zamanın gelişimine göre, cemiyetin gelişimine göre din de son halini bulmuştur, tekamül. Peygamber zamanında. Soru, hocam o günden bugüne tekamül yok mudur? Vardır. O tekamülü de Kur'an ve sünnet doğrultusunda içtihat yapabilecek seviyede İslam'ı iyi bilen muttaki alimlerin içtihadı ile çözülecektir. Allah'ın dininde bir kısım değişmez kanunlar vardır. Bir kısım boşluklarda değişmez kanunların ışığı gösterdiği doğrultuda içtihat ile çözülecektir. Müslümanlar için sorun yok.
Allah Celle Celaluhu dinimizin kadri kıymetini bilen kullarından eylesin. Hoşça kalın ve selam.